Merhaba sevgili gökyüzü gezginleri. Kadersel uyanışın peşinde koşan dostlarım. Hepiniz Astro Ece kanalına hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın. Çünkü bugün 2026 yılının en sarsıcı, en tamam mı devam mı dedirten haftalarından birini 2-8 Şubat 2026 haftasını tüm kadersel şifreleriyle çözmeye geldim. Geçtiğimiz hafta Aslan Dolunay'ıyla mazeretlerin sonuna geldik demiştik. Bu hafta ise o sahnede kimlerin kalıcı olacağını, kimlerin ise perde arkasına çekileceğini belirleyen o büyük sınav haftasındayız. 2 Şubat Pazartesi günü gerçekleşen o muazzam Aslan Dolunay'ının hemen ardından başlayan bu hafta, gökyüzünün en sert ama en ödüllendirici kombinasyonlarını barındırıyor. Şunu unutmayın, kadersel etkiler sadece bir gün sürmez, bir süreçtir. Ve bu hafta o sürecin hasat zamanı. Eğer Ocak ayında kendi devriminizi başlattıysanız, şimdi o devrimin meyvelerini toplama vakti. Ama hala gölgelere saklanıyorsanız, gökyüzü bu hafta sizi spot ışıklarının altına itecek. Dostlarım, eğer hazırladığım bu analizlerin hayatınıza ışık tuttuğunu düşünüyorsanız, emeğe bir teşekkür olarak videoyu beğenmeyi, kadersel ailemize katılmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Sizin her bir yorumunuz bu kanalı büyüten ve beni yeni araştırmalar için motive eden en büyük güç kaynağım. Şimdi hazırsanız 2-8 Şubat haftasının o yüksek frekanslı enerjisini burç burç kadersel detaylarıyla incelemeye başlayalım. Mazeretler bitti, artık eylem vakti.
Koç ve yükselen koçlar. Kariyerde zirve ve terfi rüzgarları. Sevgili koçlar, haftaya 2-3 Şubat günlerinde muazzam bir enerjiyle başlıyorsunuz. Mars'ın yüceldiği ve 10. evinizde, yani kariyer evinizde parladığı bu dönemde profesyonel hayatınızda ben buradayım dediğiniz bir süreçtesiniz. Kariyer ve finans. Pazartesi ve salı günleri iş hayatınızda beklediğiniz o büyük onay, terfi veya maaş zammı haberi gelebilir. Eğer bir devlet işi bekliyorsanız veya üst düzey yöneticilerle bir görüşmeniz varsa, gökyüzü sizi sonuna kadar destekliyor. Eski yatırımlarınızın veya gayrimenkul işlerinizin bu hafta meyvesini verdiğini göreceksiniz. Özellikle cuma günü borsa ve yatırımlar için oldukça bereketli görünüyor. Aşk ve ilişkiler. İş hayatınız parlasa da ev hayatınızda sular biraz bulanık. Haftanın ilk günlerinde eşinizle veya partnerinizle sert tartışmalardan kaçınmalısınız. Ego savaşları ilişkinize zarar verebilir. Ancak haftanın ilerleyen günlerinde çarşambadan itibaren evdeki gerginlik yerine daha romantik bir atmosfere bırakacak.
Sağlık. Haftanın ilk yarısında enerjiniz yerinde olsa da çarşamba ve perşembe günleri sindirim sistemi sorunlarına ve tansiyon değişimlerine dikkat etmelisiniz. Zihinsel olarak kendinizi biraz yorgun hissedebilirsiniz. Dinlenmeyi ihmal etmeyin. Haftalık tavsiye. Kariyerindeki başarını eve taşırken kılıcını kapıda bırak. Haftalık olumlama. Başarıya ve bolluğa layığım. Kariyerimdeki yükselişi sevgiyle kabul ediyorum. Boğa ve yükselen boğalar. Kadersel fırsatlar ve yurtdışı kapıları. Sevgili boğalar, bu hafta gökyüzü sizin için tam anlamıyla altın vuruş yapıyor. Adeta 10 parmağınızda 10 marifet olan, şansın her koldan size aktığı bir haftadasınız. Kariyer ve finans. Pazartesi ve salı günleri finansal anlamda beklenmedik kapılar açılabilir. Yarım kalan işleriniz tamamlanıyor. Beklediğiniz ödemeler tıkır tıkır hesabınıza geçiyor. Venüs'ün 9. evdeki kadersel geçişi, yurt dışı bağlantılı işler, vize, pasaport süreçleri veya akademik kariyerinizde büyük başarılar vaat ediyor. Eğer güzellik, tekstil veya hizmet sektöründe çalışıyorsanız bu hafta rekor satışlar yapabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler. Bu hafta aşkta hasat zamanı. Ocak ayında yaşadığınız o belirsizlikler bitiyor. Partnerinizle aranızdaki bağ hiç olmadığı kadar güçleniyor. Bekar boğalar için kadersel ve uzun vadeli bir ilişki başlangıcı söz konusu olabilir. Ailenizden ve büyüklerinizden tam destek alacağınız bir dönemdesiniz. Sağlık. Sağlık konusunda 10 üzerinden 10 puan alıyorsunuz. Ancak çarşamba ve perşembe günleri ne yediğinize dikkat edin. Jenerik fast food gıdalardan ve alkolden uzak durun. Pazar günü ise kısa mesafeli bir seyahat ruhunuza çok iyi gelecek. Haftalık tavsiye. Gelen fırsatları bekletme. Bugün yapman gerekeni yarına bırakma. Haftalık olumlama. Hayatın tüm güzelliklerine ve bereketine kendimi açıyorum.
İkizler ve yükselen ikizler. Dönüşüm, miras ve zihinsel aydınlanma. Sevgili ikizler, haftaya biraz stresli ama çok öğretici enerjilerle başlıyorsunuz. Özellikle ortaklı paralar ve dönüşüm eviniz tetikleniyor. Kariyer ve finans. Haftanın ilk yarısında finansal genişleme fırsatları kapınızda. Gayrimenkul, mülk veya ortaklıklar üzerinden ciddi karlar elde edebilirsiniz. Özellikle uzaklardan gelecek olan bir destek veya bir dostun tavsiyesi kariyerinizde yeni bir kapı açabilir. Cuma ve cumartesi günleri şansınız daha da artacak. Ek gelir kaynakları yaratmak için harika bir zaman.
Aşk ve ilişkiler. Eşinizin veya partnerinizin sağlığı bu hafta odağınızda olabilir. İlişkinizde iletişim çok güçlü olsa da partnerinizin yaşadığı kişisel sıkıntılar sizi de yorabilir. Ancak genel anlamda aşk hayatınızda koruyucu bir enerji var. Bekar ikizler sosyal çevreleri aracılığıyla yeni bir uyanış yaşayabilirler. Sağlık. Bu hafta en büyük sınavınız sağlık. Eklem ağrıları, bacaklarda sızı ve sindirim sorunları haftanın genelinde sizi biraz zorlayabilir. Özellikle pazar günü aşırı düşünme, overthinking tuzağına düşmemeye çalışın. Zihninizdeki karmaşayı meditasyonla sakinleştirin. Haftalık tavsiye. Kimseye körü körüne güvenme. Belgeleri imzalamadan önce iki kez oku. Haftalık olumlama. Zihnim berrak, kararlarım net. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Yengeç ve yükselen yengeçler. İlişki sınavında tamam mı, devam mı? Sevgili yengeçler, bu hafta sizin için biraz karma haftası. Özellikle ikili ilişkilerde ve finansal dengelerde kılıçların çekildiği bir süreçten geçiyorsunuz. Kariyer ve finans. Eğer yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa, terfi veya yeni iş fırsatları kapıda. Ancak ana vatanınızda, kendi şehrinizde yürüttüğünüz işlerde harcamalarınızın gelirinizi geçtiğini fark edebilirsiniz. Beklenmedik masraflar bütçenizi sarsabilir. İş ortaklarınızla fikir ayrılıkları yaşamanız mümkün. Pazar günü ise tıkanmış olan bir ödeme haberiyle biraz nefes alabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler. Haftanın ilk günleri partnerinizle aranızda soğuk rüzgarlar esebilir. Kendi hassasiyetinizi yönetemeyip karşı tarafı kırabilirsiniz. Ancak çocuklarınızla olan bağınız bu hafta sizin en büyük teselli kaynağı olacak. Eğitim gören yengeçler içinse başarı dolu, odaklanmış bir hafta yolda. Sağlık. Kalp ve tansiyon konularına ekstra dikkat. Stres ve kaygı seviyeniz yükseldiğinde kendinizi hemen sessiz bir yere çekin. Siyah ve koyu mavi renklerden bu hafta uzak durun. Enerji alanınızı korumanıza yardımcı olur. Haftalık tavsiye. Harcamalarını kontrol etmezsen kadersel bir borç yüküyle yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Haftalık olumlama. Duygularımı sevgiyle yönetiyorum. Hayatımdaki dengeleri yeniden kuruyorum.
Aslan ve yükselen aslanlar. Kendini yeniden inşa etme vakti. Sevgili aslanlar, burcunuzda gerçekleşen dolunayın hemen ardından hayat yazılımınızda büyük bir güncelleme yapıyorsunuz. Ancak bu güncelleme biraz sancılı olabilir. Kariyer ve finans. Kariyerinizde büyük fırsatlar penceresi açık, ancak siz yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye düşünürken o pencere kapanabilir. Ertelemeyi ve tembelliği bu hafta hayatınızdan silip atın. Borsa yatırımlarından küçük kazançlar elde etseniz de genel finansal tablonuzda ciddi bir harcama artışı söz konusu. Özellikle yeni bir ortaklık teklifi alırsanız uzun vadeli düşünerek kabul edin. Kısa vadede sonuç beklemeyin.
Aşk ve ilişkiler. İlişkilerde zorlayıcı bir dönemdesiniz. Bir yanda Plüton Kova etkisiyle partnerinizin talepleri, diğer yanda sizin ben buradayım diyen egonuz. Eğer ilişkiniz sağlam temellere dayanmıyorsa bu hafta bir kopuş yaşanabilir. Bekar aslanlarsa geçmişten gelen bir aşkın kapıyı çalmasıyla sarsılabilirler. Sağlık. Omurga, mide ve gizli bölgelerle ilgili hassasiyetleriniz artabilir. Özellikle uzun süredir ertelediğiniz bir sağlık sorunu bu hafta kendini hatırlatabilir. Doktor kontrolüne gitmekten korkmayın. Haftalık tavsiye. Parlamaktan korkma ama başkalarının ışığını da söndürme. Haftalık olumlama. Kendi hayatımın başrolündeyim, ışığım herkesi aydınlatıyor. Başak ve yükselen Başaklar. Ruhsal arınma ve kariyerde gizli güç. Sevgili Başaklar, haftaya ruhsal olarak biraz dalgalı ama fiziksel olarak oldukça dirençli başlıyorsunuz. Kariyer ve finans. İş hayatınızda muazzam bir büyüme dönemi başlıyor. Yeni sözleşmeler, finansal ortaklıklar ve kariyerinizde size prestij kazandıracak projeler yolda. Özellikle dijital pazarlama, sosyal medya veya e-ticaret işiyle uğraşanlar için cuma ve cumartesi günleri altın değerinde. Eski gayrimenkul yatırımlarınızın değer kazandığını göreceksiniz. Aşk ve ilişkiler. Satürn'ün 7. eviniz, yani evlilik evinizdeki transiti, ilişkilerinizde ciddiyet ve sorumluluk bekliyor. Partnerinizle olan pürüzleri çözmek için hafta başında kadersel bir fırsat yakalayacaksınız. Ancak kendi içinizdeki aşırı eleştiri sesini susturmalısınız. Aksi halde partnerinizle aranıza mesafe girebilir. Sağlık. Fiziksel olarak bir hastalığınız olmasa da psikolojik yorgunluk bu haftanın ana teması. Sürekli bir şeyleri kontrol etmek isteği sizi yorabilir. Özellikle haftanın ikinci yarısında kendinizi çok daha huzurlu ve yaratıcı hissedeceksiniz. Haftalık tavsiye. Tartışmalardan uzak dur, kimseye küfür veya hakaret etme. Frekansını koru. Haftalık olumlama. Ruhum huzurlu, zihnim dengeli, başarımı sevgiyle kucaklıyorum.
Terazi ve yükselen teraziler. Sosyal çevre devrimi ve karakter testi. Sevgili teraziler, bu hafta kadersel bir sınavdan geçiyorsunuz. Özellikle karakteriniz ve sadakatiniz gökyüzü tarafından test ediliyor. Kariyer ve finans. İş hayatınızda beklentileriniz hemen karşılanmayabilir. Bir mücadele, bir çaba içindesiniz. Finansal anlamda çarşambadan itibaren rahatlama başlıyor. Özellikle bankacılık veya sigorta sektöründe olanlar için büyük fırsatlar var. Ancak borsa gibi kısa vadeli spekülasyonlardan bu yılın genelinde uzak durmalısınız.
Aşk ve ilişkiler. Haftanın en kritik konusu bu. Eğer gizli bir ilişkiniz varsa veya partnerinize dürüst davranmıyorsanız bu hafta o sırlar bir bir dökülebilir. Karakteriniz üzerinde soru işaretleri oluşabilir. Bekar teraziler içinse sosyal çevrelerinde büyük bir eleme süreci başlıyor. Gerçek dost kim, düşman kim netleşecek. Sağlık. Eklem ağrıları, bel fıtığı ve göz hassasiyetlerine dikkat. Özellikle haftanın ilk iki günü kendinizi fiziksel olarak çok yorgun hissedebilirsiniz. Haftalık tavsiye. Dürüstlükten şaşma. Bu hafta yalanın ömrü çok kısa olacak. Haftalık olumlama. İlişkilerimde dürüst ve adilim. Hayatıma gerçek sevgiyi çekiyorum. Akrep ve yükselen akrepler. Liderlik ve maddi bağımsızlık. Sevgili akrepler, haftanın yıldızı sizsiniz. Mars'ın kadersel desteğiyle adeta küllerinden doğan bir anka kuşu gibi parlıyorsunuz. Kariyer ve finans. İş arayan akrepler için bu hafta o beklenen iş haberi geliyor. Çalışanlar içinse terfi ve maaş artışı çok yakın. Özgüveniniz o kadar yüksek ki en zor projeleri bile tek başınıza tamamlayabilirsiniz. E-ticaret veya online işlerle uğraşanlar için rekor gelirler yolda. Yatırım yapmak istiyorsanız gökyüzü size yeşil ışık yakıyor. Aşk ve ilişkiler. Eşinizin veya sevgilinizin tavsiyelerini bu hafta can kulağıyla dinleyin. Onun vizyonu sizin kariyerinizde bir sıçrama tahtası olabilir. Romantik hayatınızda gizli kalmış derin bir tutku uyanabilir. Bekar akrepler için kadersel ve geleceği olan bir aşkın tohumları bu hafta atılıyor. Sağlık. Fiziksel ve zihinsel olarak çok formdasınız. Spor veya yogaya başlamak için harika bir zaman. Ancak haftanın sonuna doğru ufak tefek ödemelere veya vergi cezalarına karşı dikkatli olun. Evraklarınızı kontrol edin. Haftalık tavsiye. Elindekini daha iyisi gelir diye bırakma. Gelen bereketi hemen kabul et. Haftalık olumlama. Gücümün farkındayım. Hayatımın her alanında parlıyorum.
Yay ve yükselen yaylar. Vizyoner uyanış ve maddi yükseliş. Sevgili yaylar, haftaya biraz yavaş başlayabilirsiniz ama çarşambadan itibaren hayatınız 360 derece değişiyor. Kariyer ve finans. Haftanın ilk iki günü harcamalarınız artabilir veya kendinizi biraz kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Ancak çarşambadan itibaren borsa ve gayrimenkul yatırımlarından harika haberler alacaksınız. İş hayatınızda bir disiplin dönemi başlıyor. Emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacağınız bir süreçtesiniz. Pazar günü ise ev veya mülk alım satımı ile ilgili kadersel bir fırsat karşınıza çıkabilir.
Aşk ve ilişkiler. Jüpiter'in 7. evinizdeki transiti ikili ilişkilerde size muazzam bir koruma sağlıyor. Partnerinizle aranızdaki iletişim çok derinleşiyor. Eğer evliyseniz, eşinizle birlikte yeni bir hayal kurup onu gerçekleştirmek için ilk adımı atabilirsiniz. Sağlık. Genel anlamda sağlıklısınız ancak ne yediğinize dikkat etmeniz gereken bir hafta. Beslenme düzeninizi disipline edin. Anne ve babanızın hayır duasını alarak güne başlamak sizin şansınızı katlayacaktır. Haftalık tavsiye: İlk iki günkü durgunluk seni yıldırmasın. Çarşambadan sonra her şey değişecek. Haftalık olumlama: Evrenin bilgeliğine açığım. Tüm kadersel fırsatları görüyorum. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Çelikten bir irade ve kariyer devrimi. Sevgili oğlaklar, Satürn'ün çocukları olarak bu hafta sizin disiplin ve çalışma haftanız. Gökyüzü sizin o meşhur sabrınızı ödüllendirmeye hazırlanıyor. Kariyer ve finans. Kariyerinizde muazzam bir başarı dönemindesiniz. Özellikle mühendislik, yazılım veya teknik işlerle uğraşan oğlaklar için terfi kaçınılmaz. Yurt dışı vize veya çalışma izinleriniz bu hafta olumlu sonuçlanabilir. Maddi anlamda kısa vadeli yatırımlarınızın size beklediğinizden çok daha fazla getiri sağladığını göreceksiniz. Aşk ve ilişkiler. Aile hayatınızda huzur hakim. Partneriniz ve özellikle eşinizin ailesinden büyük destek göreceksiniz. Bekar oğlaklar için bu hafta ciddiyete giden bir ilişkinin ilk adımları, bir söz veya nişan haberi söz konusu olabilir. Sağlık. Sağlıkta sindirim sisteminize ve boyun bölgenize dikkat. Ufak tefek boyun tutulmaları veya mevsimsel soğuk algınlıkları sizi biraz yavaşlatabilir. Ancak genel enerjiniz oldukça yüksek. Haftalık tavsiye: Partnerinin tavsiyelerini yabana atma. Onun gözüyle bakmak sana çok şey kazandıracak. Haftalık olumlama: Emeklerimin karşılığını alıyorum. Kadersel bir bolluk içindeyim.
Kova ve yükselen kovalar. Kendini keşfetme ve ilişki dengesi. Sevgili kovalar, Plüton'un burcunuzdaki ilk aylarında kendinizi yeniden tanıyorsunuz. Ancak bu hafta biraz daha fazla çaba gerektiriyor. Kariyer ve finans. İş ve kariyer konularında haftanın ilk yarısı biraz bekle ve gör modundasınız. İşlerin yavaş ilerlemesi sizi sinirlendirmesin. Çarşambadan itibaren küçük finansal kazançlar gelmeye başlayacak. Borçlarınızı ödemek veya mali yapınızı düzene sokmak için harika bir zaman. Ancak büyük riskler almak için henüz erken. Elinizdeki fırsatları korumaya odaklanın. Aşk ve ilişkiler. İlişkilerde biraz mesafeli ve soğuk bir tavır takınabilirsiniz. Partnerinizle iletişim kurmaktan kaçınmak yerine sorunları konuşarak çözmeye çalışın. Eğer kendi içinize kapanırsanız, partneriniz bunu bir ayrılık sinyali olarak algılayabilir. Sağlık. Sindirim ve sinir sisteminize dikkat. Gözlerinizde hassasiyet veya görme bozuklukları oluşabilir. Ekran başında çok vakit geçirmemeye çalışın. Bir sağlık sorunu hissederseniz hemen doktora danışın.
Haftalık tavsiye. İlişkilerinde mış gibi yapmayı bırak. Gerçek seni kimseyle paylaşmaktan korkma. Haftalık olumlama. Kendi gerçeğimi cesaretle yaşıyorum. Hayatımı özgürce yönetiyorum. Balık ve yükselen balıklar. Kadersel yüzleşme ve büyük arınma. Sevgili balıklar, haftaya sağlık ve psikolojik anlamda biraz zorlayıcı ama finansal anlamda oldukça güçlü enerjilerle başlıyorsunuz. Kariyer ve finans. 11. evinizdeki gezegen yığılması size sosyal çevrenizden ve arkadaşlarınızdan gelecek maddi fırsatları gösteriyor. Beklediğinizden daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Kariyerinizde bir dönüm noktasındasınız. Özellikle eski iş arkadaşlarınızdan gelecek bir haber hayatınızı değiştirebilir. Ancak Satürn'ün burcunuzdaki transiti işleri biraz yavaşlatıyor. Sabırlı olun. Aşk ve ilişkiler. İlişkilerde en zorlanan grup siz olabilirsiniz. Eğer partnerinizle iletişim kurmayı reddederseniz bu durum ayrılığa kadar gidebilir. Bırak ne olursa olsun demek yerine sorunların üzerine gidin. Geçmiş bir aşkın geri dönmesi zihninizi bulandırabilir. Ancak unutmayın, geçmişten gelen geleceğinizi çalar. Sağlık. Kan enfeksiyonları, böbrek hassasiyetleri ve yüksek tansiyon konularında bu hafta çok dikkatli olmalısınız. Kendinizi fiziksel olarak çok yorgun hissedebilirsiniz. Pazar günü kendinizi eve kapatmak yerine sevdiğiniz dostlarınızla dertleşmek size şifa verecektir. Haftalık tavsiye. İletişimi sakın kesme. Konuşulmayan her dert bir gün önünde dağ olur. Haftalık olumlama. Duygularımı özgürce ifade ediyorum. Ruhum şifa buluyor.
Evet sevgili dostlar, tüm burçları inceledik. Gördüğünüz gibi 2-8 Şubat 2026 haftası 2026'nın gerçek yüzünü gösterdiği, mazeretlerin bittiği ve eylemin konuştuğu bir hafta. Gökyüzü artık hazırlık süresini kapattı. Kimisi kariyer zirvesinde parlayacak, kimisi ise ilişkilerindeki maskeleri düşürecek. Unutmayın, gökyüzü rotayı çizer ama dümende her zaman siz varsınız. Şimdi bu haftanın yüksek enerjisini hayatımıza mühürlemek için gelin hep birlikte niyet edelim. 2-8 Şubat haftasının getirdiği tüm netliği, başarıyı ve kadersel uyanışları sevgiyle kabul ediyorum. Korkularımın üzerine gitmeyi, gerçeğimi cesaretle ifade etmeyi ve mazeretlerin arkasına saklanmayı bırakmayı seçiyorum. Ben kendi hayat sahnesinin başrol oyuncusuyum ve şimdi parlama vaktim. Ve öyle de oldu. Yorumlara "sahneye çıkıyorum" yazarak bu niyetimizi evrene gönderelim. Sizin bu videoyu beğenmeniz ve kanalımıza destek olmanız bu vizyoner aileyi büyütmek için paha biçilemez bir destek. Işıkla kalın. Haftaya görüşmek üzere.